Bunlar iki kişi mi? Ay. Oha! Üç tane fişek. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok beleşe konduk şu an. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile One Man Squad Vikendi haritasındayız arkadaşlar. Villaya atlıyoruz. Gelen nasıl olmaz ki? Nasıl olmaz yani? Şuradan deliksiz. Ah. Neyse. Lan lan lan. Neyse ben bu tarafa gireyim arkadaş. O tarafı vermedim. Aa, içeri düştü. Senin şansını yiyeyim. Tamam. Bir tak. Ne lan ismini böyle? Ondaki U M P'yi alacağım. U M P yakında iyi. Tamam, çok iyi. Sen oğlum bunların ismi hepsi aynı mı lan? Arkadaşlar iyi başladık ama burası daha çok kalabalık. Biliyorum onu. Hemen bir yelek almam lazım. Yelek yok. Ya şu pompalı var ya, şu pompalı oyundan çıkartmaları lazım ya. Yemin ederim. Çok kötü abi. Yelek yok arkadaşlar. İşlerine böyle dalacağız. Ses aldım sanki. Aa, çatıda. H S Yusuf mu? Lan. Çok iyi. Beleşe konduk şu an. Lan al şunları al. Çatıda değil mi lan bu adamlar? Aynen. Ya da ben çatıdakilerini istediğim kadar bayıltayım. Bunlar birbirlerini kaldırır. Dışarıdan sıkanlar var. İyi başladık. Şuraya hemen gidip sesi kapatayım da yukarıdakiler bizi duymasın. Kar doksan sekiz var. Oo. Kanka gelin gelin. Alo. Alo. Yukarı onlara sıkıyorlar. Ona olabilirim. Bak ikisini de alacağım izi. Abi beyin ya. Bak ben ne dedim? Alacağım dedim. Benim kaç kilim vardı lan? Kaç kişi aldım oradan? Dur hemen bakacağım. Hemen bir saniye. Ha, bir kişi tek almışız. Ama orada daha fazla var. Baygın vermiş olmayalım mı? Şuradan adamlar onlara sıkıyordu. Zaten şu an birbirlerine sıkıyor. Galiba bota falan sıkıyor. Bilmiyorum ama gideceğim hemen onlara. Neredesiniz lan? Oysa. Bu nereye bakıyordu öyle? Sise mi bakıyordu o? Yalnız orada adam var ha. O adam onlara bakıyordu.
Açıktan şöyle yürüyoruz ama hadi hayırlısı bakalım. Sana ne? Hayır, M dört'ü olan şey M dört diyorum. Kar doksan sekiz'i olan biri vardı. Onu bana getirin. Nerede lan? Acaba bu mu öldürdü? Aa, iki tane sandık var burada. Herhalde bu daha demin vurduğum kişi öldürdü. Şunları iyice lootlayayım, ben yine bir emin olamadım ama. Şimdi hemen lootlayalım arkadaşlar, çıkacağız buradan. Aa bak, Kar doksan sekiz burada. Alalım şunu, Kar doksan sekizi. Hop. Arkadaşlar ben villaya geri, geri dönüyorum çünkü villada bence daha adam orada bitmedi. Orada daha çok adam vardır. Mesela şu aracı alayım arkadaşlar, çıkayım hemen şuradan. Yok mu fişek atan? Aha Allah'ı var ya hiç görmedim ha, yemin ederim. Vay şansıma otuz otuz beş ön. Sol taraftan da sıkıyorlar. Önümdeki botları alacağım arkadaşlar, direkt şeye fişeğe gideceğim. Şu araç çok iyi ya. Yani çok iyi dediğim böyle çabuk hızlanıyor ya, o acayip iyi. Senin Kar doksan sekiz alacağım kardeş. Drop'u nereden atmışlardı ya? Oha nereye çarptı lan? Çok iyi. Bir hemen kitimizi dönelim. Geliyoruz size kardeşim. Bekleyin beni. Şeye gidemedik yalnız ha. Fişeğe gidemedik. Lan gitmiyor araç. Turboya basıyorum gitmiyor. Nereden sıkıyordu bunlar? Bir bombaya üç kişi. Ya ne yapıyorsun sen kardeşim, iyi misin ya? İyi misiniz ya? Hemen gideceğim onları lootlayacağım. M dört vardı onlarda. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten villayı var ya acayip özlemişim ha. Tamam arkadaşlar lootumuz iyi. Devam edelim. Fişeği attılar ama fişeği şu an tam olarak nereye attılar bilmiyorum. Onların yakınına gideceğim yine. Ha bunlar tekerleği patlatmış. Araç o yüzden gitmiyordu orada. Hayda fişeği burada mı? Aha önümde adam var. Lan. Kolsuzluğum bu kadar ha.
Vallahi kardeşim sana orada iyi işlettim. Sen kafayı yedin orada, kafayı. O yüzden böyle ne yaptığını bilemedi arkadaş. Neyse arkadaşlar, bunları da temizledik. Fişeği buradan atmışlar bu arada. Fişekte A V M yoktu. Çünkü A V M olsun. Aha. Hayda, iki tane fişek. Geliyorum geliyorum geliyorum. Yalnız bunda yakıt yok. Aracı değiştirmem lazım. Karda daha mı hızlı gidiyor? Yok, aynı gidiyor. Oha! üç tane fişek. Aynı yerden üç tane fişek. Yuh anasını satayım. Bunları var ya kesin almam lazım. Kesin. Bunları alırsam arkadaşlar oyun bizde. Merak etmeyin. Alan burada çok açık. Acaba adamlar... Drop'un orada adamları gördüm de. Onlar da beni gördü mü acaba?
Marked a location.
Şu bombaya düşer misin lan? Yok, bir arkadalar. Bir arkadaki drop'un arkasındalar. Bunun var ya sesini son anda aldım ha. Tam bu bombaya gitti arkadaşlar. Gitti gitti. Ha siktir. Nasıl gitmedi? Tamam, çok iyi yandı. Şimdi adamları ona geçmeye çalışacak. Yanlış mıyım değilim. Ona geçecekler yani. Geçmezlerse ayıp lan. Hatta şöyle bir sistem burayı. Bunlar iki kişi mi? Hayır. Üçüncüleri nerede lan? Lan sizin üçüncü nerede? Al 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 al. Yalnız var ya onda Groza vardı. İyi. Pardon. Şeye sıkıyormuş.
Şu kar aracını sıkıyormuşuz. Neyse arkadaşlar, gerçi bombaya ihtiyacımız var. Belki şu adamda bomba vardır, alalım da gidelim. Bunda bomba dört tane varmış. Çok iyi arkadaşlar. Hemen alana girelim. Bunları aldık ama bunları ben daha kalabalık bekliyordum. Zaten bunlar son değildi. Bunların daha adamı var. Nerede olduklarını bilmiyorum ama iyi oldu. Sıkıntı değil. Ayrı ayrı yakaladık onları. Çok iyi. Dörtte olsalardı bizi zorlarlardı ama alamazlardı yani. Zorlarlardı sadece. Büyük konuşmuyorum ha, şaka yapıyorum. Nerede lan bu adamlar? Burada olabilirler mi? Ha vallahi buradalar. Adamı nasıl vuramadım ya? Tek mi lan o adam? Hı? Adam orada bir yerde. Ulan var ya. Gitti. Bum. TikTok Dirox. Dirox. Vallahi kardeşim duymadım ismini. Diline sağlık. İyi iyi, iyi. Güzel gidiyoruz. Gidelim. Çok iyi başladık. Çok iyi bitireceğiz. Umarım. Ölmezsek. Ha gördüm adamı. Adamı gördüm. Buradan çıkılmıyormuş. Şimdi ağrı kesiciyi falan fullleyelim. Adamı oynayalım. Arkadaşlar adamı şurada bir yerde gördüm ama. Uy. H S gitti ha direkt. Buraya bomba atarlarsa düşeriz. Aşağıdan gelmeleri lazım. Şu bombayı alır mıyım ben? Erken mi attık acaba? Kötü atmışız. Yo, oraya bakmazlar. Bunlar en az kaç kişi? En az iki mi? Ya da üç. En az iki kesin de. Çok iyisin be oğlum.
Gel buradan. Şimdi iyi oldu arkadaşlar. Onların dengesini bozduk. Çıkar mı buradan? Adam nereye gitti lan? Ya şuraya bakar mısınız ya?
Girdim. Bir baktım orasına girdim, baktım böyle. Niye öyle bir şey yaptın?
Yanlışlıkla girdim oraya.
Sıkıp gelecektin, sıkıp sıkıp geliyor. Sıkıp sıkıp gelecektin ama.
Ulan ben son anda geldim. Ve aslında iyi gidiyorduk ha. Gerçekten iyi gidiyorduk. Da orada sonunda hata yaptım. Yoksa alırdık onları, kesin alırdık. Burada arkadaşlar birinci olmaktan ziyade zaten hani weekend haritasında oynamak size göstermekti. Zaten çoğu şeyi siz de biliyorsunuzdur ama orada size güzel bir şeyler göstermek. O kadar da gerçek kötü bir kilim yoktu. on dokuz kilim vardı, iyi gidiyorduk. Onlardan sonra son iki kişi kalmıştı. Onları da alsaydık bayağı iyiydi. Sıkıntı değil ama umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın.